Bir ayet dahi olsa biliyorsak ahkamını etraflıca onu başkalarına anlatmakla mükellefiz. İlim bu anlamda bir yüktür. Ben ilim öğreneyim sadece bende kalsın gibi bir anlayış İslam tarihinde hiçbir alimde, gerçek alimde olmamıştır. İlmini hiçbir gerçek İslam alimi gizlememiştir. Çünkü bu bir sorumluluktur. Elbette öncelikle bilmek lazım. Tebliğ konusu yapılacak olan şeyin çok iyi bilinmesi lazım. Aksi halde kaş yapayım derken göz çıkarmak çok mümkün. Bugün yapılan genellikle budur. Çok sayıda Kur'an meali, çok sayıda tefsiri meal diyebileceğimiz çalışmalar var. Bu noktayı hep vurguluyoruz biliyorsunuz. Bu zahiren hayırlı bir şeydir, iyi bir şeydir. Allah'ın kitabı, Allah'ın kelamıdır söz konusu olan ama bu kitap ve bu kelam üzerinde ehil olmayan insanların yürüttüğü teviller neticede bir tahrife dönüşüyor, bir tahrifi işaret ediyor. Ben gerçekten bu tavrı anlamıyorum. Yani birileri sizin selefinize, sizin değerlerinize, sizin aidiyetlerinize olmadık şeyler söylüyor. Bundan alınmıyorsunuz. Bundan gocunmuyorsunuz. Bunun yanlış olduğunu söylendiği zaman bu zorunuza gidiyor. Ben bunu anlamıyorum. Yani bu hassasiyetse eğer, bu hassasiyetin en başta bu ümmetin ulemasına karşı da gösterilmesi lazım. Selefine karşı da gösterilmesi lazım. Birisi bu ümmetin alimleri, değerleri, selefleri üzerine, aleyhine bir şeyler söylemeye başladığında bu şahsımıza yönelik ithamlardan daha ileri boyutlarda zorumuza gitmeli, tepkimizi çekmeli. Ama bunu söyleyenleri eleştirdiğiniz zaman tahrik edici oluyorsunuz, düşmanlığa sevk edici oluyorsunuz. Ben bunu anlamıyorum dediğim gibi. Bu ümmetin alimi, bu ümmetin sahip kılındığı, varis kılındığı hakikatleri terennüm eden insandır. Bu vasfıyla alim olmuştur. Alim olmasının anlamı budur. Ona saldırdığı zaman birisi onun terennüm ettiği, onun telaffuz ettiği hakikatlere saldırıyor aslında. Birisi nesh diye bir şey yoktur Kur'an'da. Bu müfessirlerin birbiriyle örtüştüremediği, cem edemediği ayetleri şu şunu nesh etmiştir demek suretiyle sözüm ona çözüme kavuşturmaya çalışan müfessirlerin ortaya koyduğu bir teoridir diyor mesela. Nesh bir teoridir diyor. Birbiriyle zahiren çatışma halinde olan ayetler hakkında ne yapacağını bilemeyen müfessirler bu bunu nesh etmiştir, yürürlükten kaldırmıştır deyip meseleyi çözdüklerini zannederler.
Oysa Kur'an'da nesh diye bir şey yoktur. Dediği zaman bir insan sahabe-i kiram neslinden itibaren bütün müfessirin izamı, bütün ulema-i İslam'ı bir zan ve töhmet altına sokuyor. Bunlar Kur'an ayetleri hakkında Muhammed Esed'in bilgi seviyesine ulaşamamışlar. Bunun için nesh diye bir teori atmışlar ortaya. Ayetleri birbiriyle çatıştırmak suretiyle bu bunu nesh etmiştir, bu bunu yürürlükten kaldırmıştır demişler. Allah'ın kelamı hakkında böyle şeyler söylemişler. E sahabeden gelen nakillere ne diyeceğiz? Sahabe birinci derecede vahyin muhatabı olan bir toplum olarak Kur'an'da nesh olduğunu, sünnette nesh olduğunu kabul etmişse, söylemişse ve bu ümmetin alimleri de bunu bu şekilde alıp naklede gelmişse o zaman sizin bu ithamınız sahabeye de yönelir. İkincisi, مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ اَوْ نُنْسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا اَوْ مِثْلِهَا اَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Burada bir ayetin daha hayırlısı ümmet bakımından, daha hayırlısı ya da dengi bir ayetle neshedildiği ifade buyuruluyor açıkça. Bu neshi Kur'an'ın daha evvel geçmiş kitapları neshettiği şeklinde bir tahsise götürmek, tabi tutmak ayrı bir delil ister. Nedir o delil? مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ اَوْ نُنْسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا dediğimizde Kur'an daha evvel inmiş kitapları neshetmiştir, bu ayet onu anlatıyor şeklindeki istimbata, tefsire delil nedir? Kur'an'dan bunun bir delili var mı? Yok. Yamhullahu ma yeşâ'u ve yuthbit. Ne diyor bize? Allah dilediğini imha eder, siler, dilediğini sabit kılar. Bunu Kur'an'la sınırlandırmak için ayrı müstakil bir delil gerekmiyor mu? Gerekiyor. Böyle bir delil var mı? Yok. Aksini gösteren delil var mı? Çok. O zaman de ki edebinle, üslubunca de ki bana göre bu böyledir. Bu ümmetin bin dört yüz yıllık müktesebatını bu şekilde mahkum etmeye kalkma. Bu müktesebata karşı bu şekilde ukalalık etmeye kalkma. Bu İslami bir tavır değil yani. Dolayısıyla bunları söylemeye devam edeceğiz. Sırası düştükçe, bağlamı geldikçe bunları söylemeye devam edeceğiz. Alınan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz alınmaya devam edebilirler.